Selam, benimle bir güne hoş geldin. Sabah ilk işim esneyerek, saçımı toplayarak, güzel bir cilt bakımı yaparak geçiyor. Her zaman olduğu gibi burada da izliyorsun beni şu anda. Yapabildiğim en gerçekçi benimle bir gün oldu. Ve sonun çok tatlı bitti. Mutlaka izlemelisin. Yüzümü yıkadıktan sonra kuru havluyla kuruluyorum. Daha sonra toniğimle aşırı güzel, soğuk, o kadar iyi geliyor ki bu alet. Daha sonra güneşimi aydınlatsın, içeriği aydınlatıyorum. Hava alsın diye etrafı. Çamaşırları katlayacağım. Onları topluyorum. Kurumuşlardı. Birkaç gündür yağmurlu olduğu için böyle içeride kurutuyorum bazen. Topladıktan sonra güzel bir kahvaltıya geçeceğim. Kahvaltı eşliğinde en sevdiğim şeylerden biri dizi izlemek. Dizi izlerken kahvaltı ediyorum. Kuş sesleri, doğanın cıvıltısı, ne kadar dikkatli olduğumu <laughs> izlerken. Öyle. Daha sonra da dışarı çıkacağım, hazırlanacağız. Onları izleyeceksiniz. Öpüyorum.
Üstümü değiştirdim, geldim. Makyaj yapacağız. Daha sonra dışarı çıkacağız. Daha sonra o yeni aldığım şeylerle ilgili bir shorts videosu hazırlayacağım. Kısa bir video gibi, sadece göstermelik. Onu da mutlaka izlemeyi unutmayın. Bu videodan sonra o da gelecek. Çünkü makyajımı yaptıktan sonra onu çekeceğim. Belki shorts'u hemen yüklerim. Bu videoyu biraz akşam eve geldikten sonra ne yapıyorum, ne ediyorum tarzında ilerleyeceğiz. Öyle olacağı için belki bir haftalık vloga da dönüştürebilirim ama sanırım sadece bir günlük bir vlog gibi ayarlayacağım. Sizin sevip sevmediğiniz dışarı çıkacağız. Şimdi yeni aldığım ürünleri de masaya koyayım. Şöyle. Bugün aşırı güneş vardı aslında ama güneş nedense şu an gidip geliyor ve bir an önce çıkmam lazım. Ama çok da güzel bir makyaj yapmak istiyorum. Vlogun devamında <laughs> güzel görünmek istiyorum. Tamam.
Güneş koruyucuyu sürdüm. Ya ben güneş koruyucuyu hep cildimin en alt tabakasına sürmeyi seviyorum yani nedense. Doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum bilmiyorum ama şu aldığım nemlendiriciyle biraz ekleştireceğim. Yeni aldıklarımdan nasıl olduğunu bilmiyorum. İlk kez deneyeceğim şu anda. Bunu da videomda zaten göstereceğim. Nasıl bir şeymiş, değilmiş. Şöyle birazcık alıyorum. Ve bakalım makyajla bağlantılı bir etkisi ne olacak? Şu an bakıyorum. Yapısı yumuşacık. Cildi hemen emiyor. Nemlendirme hissiyatı da veriyor. Gerçekten. Bakalım sadece nemlendikten sonra makyajın altında iyi bir nemlendirici olabilecek mi? Ben yeni aldığım ürünlerde hiç bunu denememiştim. Bunu deneyeceğiz. Bunu şu an bugün cildime süreceğim. Üzerine de Beaulis'in bendeki 138 Light Pearl rengi BB kremini, Light'ın BB kremini deneyeceğiz. Ve üzerine de Beaulis süreceğim. Çünkü Beaulis'in kapatıcısını genelde kullanıyorum. Fazla mı aldım bilmiyorum. Ama bakalım BB krem olarak nasıl bir etki verecek cildimize. Ben bu arada bu ürünün yapısını şu an hissettiğimde bence elle biraz dağıtmanın önemli olduğunu düşünüyorum. <laughs> Çok almışım bu arada ürünü gerçekten. Şöyle tamam. <laughs> Sürdüğümdeki renk farkı beni bitirdi şu an. Bu ürünü arkadaşlar kullanacaksanız <laughs> az alın. İnanılmaz fazla geldi elime. Neyse ki elimle şu an yedireceğim. Ama şöyle ıslak bitişli. Asla kalıp gibi durmuyor. Bu kadar fazla ürün olmasına rağmen hala istediğim saydamlığı veriyor. <laughs> Yani BB kremi bu kadar fazla gelebileceğini tahmin etmemiştim. İnanamıyorum. Şu an şöyle oldu. O kadardan fazlalığı gitti yani elimle beraber. Ama dediğim gibi eğer bu Light ürünlerini uygulayacaksanız ilk önce elinizle yaparsanız ve daha sonra üstünden böyle bir şeyle geçerseniz çok daha iyi sabitleniyor. Öbür türlü hepsi süngerde kalıyor. Gerçekten bütün ürün süngerde kaldığında ben çok sinir oluyorum yani. Sevmiyorum abi olayı ve hala da <laughs> kapanmayan yerlerim var. Onları birazcık geçeceğim üstünden bir liste. Şöyle birazcık. Normalde sadece kapatıcı sürerim. Ama baktım ki lekelerim kapanmıyor. O zaman altına bir destekleyici ihtiyacı duydum. O destekleyiciyi de Light'ın hiç denememiştim BB'lerini. O yüzden de onunla yapmaya karar verdim.
Şu an gayet yüzümde bütünleşti. Pul pul görünmüyor. İyi nemlendirdiğim için de belki o kadar çok bir anda ürün yüzüme boca edilmiş gibi oldu. Bazen baktığımda bir şey böyle bir şeye benzemeyecekmiş gibi duran ama sonrasında iki hafif dokunuşla güzel bir şey yaratan bir yüze sahip olduğumu düşünüyorum. Yani 2-3 bir şey sürüp hemen değiştirebiliyorum bazen ama doğal halimde tabii ki her şeyden çok seviyorum. Hiçbir şey sürmediğim zamanlardaki kendi ışıltımı seviyorum yani. Şimdi allığa geçtik. Buradaki sürdüğüm miktarla buradaki sürdüğüm miktar arasında bence yine fark var. Orada şu an çok mu görünüyor, az mı görünüyor bilmiyorum ama ben şu an gayet bir iki saat uçacak bir allık görüyorum kendim için. Genelde allıklarım cildimden oynamaz. Çünkü kremsi yapıda ürünler kullanırsanız ve kremsi bir allık kullanırsanız oynamıyor. Ama hani çok böyle şey yaptınız, toz ürünlerle çalıştınız yüzünüze. O zaman toz bir allık kullanmanız gerekiyor. Krem ürün kayabiliyor. Yani benim kendi gözlemlerime göre şöyle biraz şuralarımdan geçeyim. Çok acelem vardı ve hızlı olacaktım sözde. Yine daldım kendi kendime. Wet n Wild'ın şöyle bir arkadaşım hediye etmişti. Şeyi var. Bu kaç numarası? Nude Comer diye geçiyor. Bakalım birazcık göz kapaklarımıza sürelim şundan. Bu da kremsi bir ürün. Sadece şöyle bir renk atsın diye. Ben bunun böyle grilisini çok merak ediyorum. Onu da bir gün alıp deneyeceğim. Bakıyorum hemen bir kontrol edelim. Okey. Şimdi dudağa geldik. Dudağımda bugün pembelikler kullanmak istiyorum biraz. O yüzden şu 521 Golden Rose'la dudağımı çerçeveliyorum.
Flormar'ın şu bence kesinlikle Kiko muadili ürünüyle tamamlayacağım. Şimdi o kadar değişecek ki makyaj bak. Sanki şu an hiçbir şey yokmuş gibi dudağımda duruyor benim için. Aa. Bunu sürdüğümde olay öyle değişiyor ki. Highlighter süreceğim şimdi. Çünkü çıkmadan önce sürersem çok fazla kalabiliyor ciltte. Ama önceden sürersem daha böyle ışıltaması kalıyor gibi oluyor. Ve öyle halini daha çok seviyorum. Şöyle biraz hafif üstünden almak kısım yani. Şöyle oldu. Geldik maskaraya. Ben normalde en sevdiğim maskaram şudur. Ve Maybelline Firework maskarasıdır. Ve bunu sonuna gelmek üzereyim ve farklı bir markada denemek istedim. Sürekli Maybelline'inkileri Sky High'ı kullanıyorum. İşte Lash Lation'ı kullanıyorum gibi <laughs> söyleyemedim. Şimdi de elimde bu gördüğünüz Flormar'ı deneyeceğim. Hiç Flormar'ın maskaralarından denememiştim. O yüzden de Gratis'teki kadın bunu önerdi. En iyisi bu bence de kullandıklarım arasında. Şimdi bugün bunu da deneyeceğiz. Hadi bakalım nasıl duracak. Maskaralardan en önemsediğim konuya söyleyecek olursam kendim için şöyle düşünüyorum. Akıtmaması, dik dik tek tek ayırıyor olması, yapıştırmaması çok önemli. Belli bir zaman sonra düşmemesi ve gerçekten yani akıtma olayı, böyle pulçuk pulçuk düşürme olayı yaşamamak. Eksik bir şeyimiz kaldı mı diye kendi içimde kalmadı gibi. Saçımıza geldik. Saçımızı şey yapacağız.
Şöyle saçımı da bu şekilde yapıyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle gün ışığına doğru durduğumda makyajımı gösteriyorum. Ben çok beğendim. Evet, sıra gelsin parfüme bunu sıkacağım. Şöyle bir problemimiz var. Bir tane crop gri blazer'ım var. Bir tane de siyah bir blazer'ım var. Hangisi güzel olacak onu deneyeceğiz. Bir tanesi şu şekilde. Bir tanesi de şu şekilde. İkisini de deneyeceğim şimdi. Siyah olanını denemekle başlayayım. Böyle çok resmi bir şey oldu gibi. Yani çok blazer blazer oldu. Altındaki de öyle olduğu için. Crop olanı deneyelim. Crop olanı daha iyi oldu gibi. Böyle güzel. Ama böyle üşüyebiliriz diye düşünüyorum. Hava biraz değişmeye başladı. Böyle üşürüm diye düşünüyorum. Üzerime ne alsam? Şu botlarımı giyeceğim. Güzel durmuyor içinde zaten. Vazgeçtim. Güzel olurdu ama hava soğuyor. O yüzden sadece uzun kabanımı almaya karar verdim. Şöyle. Şunları içine koyalım. Çantamı yapıp çıkacağız. Hadi bakalım. Geldim. Bu görmüş olduğunuz çantayı alacağız. İçine cüzdanım, kulaklığım, lip gloss'umu alacağız. Başka da bir şey almayı düşünmüyorum. Sadece gözlüğümüzü takacağız. Yani şu an güneş yok, o yüzden yanıma alacağım. Çıkarsa takarım. Böyle çantamızı kapatıyoruz. Bu kadardı. Çıkıyoruz. Ne yapacağız, ne edeceğiz hepsini göreceğiz. Şimdi duraktayım. Durakta bekliyoruz. Şöyle.
T yazısını göstereyim. Bakalım dışarıda birer kahve içeriz. Aslında bayağı indirim vardı ve şu anda irmik helvası yiyip kahve içeceğim. Onları da göstereyim. Güzel 2-3 tane ürün aldım. Neutrogena'nın yaşlanmaya karşı 90 liraya düşmüş. İlk defa deneyeceğim. Bakalım inşallah güzeldir. Çok sıcakladım. Şunu da çıkardım. Şöyle çok tatlı bir yere oturdum. Arkadaşlar şimdi eve geldim. Ambardan şunu aldım. Watsons'ta aşırı indirim var. Watsons'a gidip gerçekten her şey alabilirsiniz. Anneme bir tane böyle hyaluronik asit E vitamini göz kremi aldım. Parfümsüz ve yani Neutrogena'nın 90 liraya düştüğüne inanamadım. Toplamda 300 lira gibi bir şey ödedim. Bir tane 215 Emily'nin çok daha koyu bir kahvesini aldım. Ben de 217'si vardı. 215'i aldım. Onu deneriz sonra beraber. Bir de şöyle yani bulamıyorum Deborah'ın bunu kullanıyorum. Kesinlikle beyazlık falan da bırakmıyor. Hem de uygun fiyatlı bir kurtarıcı. Evet, şimdi de short videosu çekeceğim. O yüzden <laughs> görüşürüz. Oraya da gelmeyi unutmayın.